Soyduğunuz bankanın paralarıdır.
Şahin, sesime gel.
İnşallah ağanızla da bir paylaşım içine girersiniz. Nerenin çocuğuydunuz lan siz?
Ağam bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz böyle bir şey yapmadık.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç. Harekete geç ve yaşa.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Son dört yüzlüğe gelirken Gülbatur birinci, Şahbatur sondan geliyor. Gülbatur birinci, Şahbatur geliyor. Gülbatur.